Fenerbahçe'nin kadrosu gerçekten çok çok üst düzey bir kadro.
Peki etkilenmemesi mümkün mü Erhan?
Bakın Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu seneki kadroları, Beşiktaş yeni yeni kurmaya başladı, kurdu bir kısmını ama Ocak'ta bence çok daha kuvvetlendirirler eksikleriyle birlikte. Çok iyi kadroları var. Fenerbahçe'yi bakınca yani Asensio var, İrfan Can Kahveci var, Duran var, Nesri var,
Bak şimdi ben gelirken baktım şöyle. Geçen haftaki 11'i. Bak gerçi geçen haftaki şey 11'ine bakıyorum.
Arşi var, Semedo var.
Gençler Birliği 11'ine. Gençler Birliği 11'inden sonraki şu andaki bakıyorum. İrfan Can, Ederson, Semedo, Kerem, İsmail, Mert, Oosterwolde, Szymański, Cenk, Amrabat, Asensio ve Jhon Duran. Bu dışarıda olanlar. Burada 11'den fazla var yani ilk 11'de.
Yani hoca buradan çok etkilenmiş bu kadrodan ve ben bu takımı oynatırım diyor. Zaten hocanın felsefesi şu: topa hakim olan, hücum pres yapan ve rakibi boğan. Ama üçlü oyunda bazen bunu tercih etme, üçlü oyunu oynayınca biraz geride bekleyen, geçiş hücumu arayan oyunları da olmuş. Fakat Fenerbahçe yönetimiyle yaptığı sunumda rakibi boğacak, rakip yarı sahada oynayacak, topa hakim, hücum presi yapan ve taraftarı etkileyecek bir oyun oynatacağını söylemiş.